Merhabalar. Öncelikle ismim Yunus Emre Köksal. Ee, diş hekimiyim. beş yıllık üniversite eğitimi bitirdikten sonra memleketimize hizmet vermek için kliniğimizi açmıştık. Tabii anlatalım. Öncelikle diş teli ortodonti e, ana bilim dalının e, sabit tedavilerinden biridir. Yani ortodonti dediğimiz şey ise e, dişlerin çene yüz ilişkilerinin fonksiyonel, fonasyonel yani konuşma açısından değerlendirilip eğer ki varsa bir bozukluk bunların tedavi edilmesi adı altında yapılan tedavi sürecidir ortodonti bölümü. Bunların içinde en çok kullanılansa e, diş telleridir. Yani sabit ortodontik tedavi başlığı altında kullanılan e, çeşitli aparatlardır. Diş teli işlemi yaklaşık e, on on iki yaşlarında başlanır ve ömrün sonuna kadar yapılabilecek bir işlemdir. Önceden bu işlem için yaş sınırı falan olduğu söylenirdi ama artık öyle bir sınırlamalarımız yok. Bu tedavinin amacı da e, dişlerdeki çapraşıklıkları düzeltmek, ondan sonra bir gülüş estetiği sağlamak, e, çeşitli e, fonksiyonel ve fonasyonel anlamda bozukluklar varsa onu düzeltmek. Çünkü diş teli derken sadece estetik de değildir aynı zamanda. E, çapraşık olan dişlerde çiğneme yetersizliği görülebilir. Buna bağlı olarak da uzun vadede çene eklem problemleri e, ortaya çıkabilir. Bunların tamamının önüne geçmek için yapılan bir işlemdir. Ee, öncelikle hasta bize gelir. Biz hastayı detaylı olarak muayene ederiz. Erken yaşta gelmesi çok önemlidir bu konuda. Çünkü on on iki yaşlar arası büyüme gelişim atağının en fazla olduğu dönemdir. Bu yaşlarda yakalanan hastalarda eğer ki dişselden hariç çenesel yani iskeletsel bir bozukluk varsa bunların da kısmi tedavileri yapılabilir. Yani bu hani on sekiz yaşından sonra çene ameliyatları oluyor ya, onlara gerek kalmadan on on iki yaşlar arasında çeneyi çeşitli aparatlar takarak büyütüp veya küçültüp büyümesini önlemeye yönelik şekilde tedaviler yapılabilir. O yüzden doktora mutlaka işte sekiz on yaşlarında gelmesi önerilir çocuk hastaların. Biz detaylı muayenesini yaparız. E, iskeletsel bir bozukluk yakalarsak yüz maskeleri falan takıp çenesel e, hadiseyi atlatırız. Ondan sonraki dönemde de karışık dişlenmeden daimi dişlenmeye geçilir. Artık çocuğun daimi dişleri ortaya çıkar. Burada da çenede yer darlığı, anneden veya babadan büyük diş genetiği alan çocuklarda genelde çapraşıklıklar gözü, gözlem, gözlemlenir. Bu gözlemlerin sonucunda da biz tel tedavisi endikasyonu koyarız ve e, hastamıza tel tedavisini uygularız. Yalnız tel tedavisi uygulamadan önce hastanın ağzında herhangi bir dental problemin olmaması gerekir. Yani ağzında bir çürük, ondan sonra diş taşları kesinlikle bulunmaması gerekir. Bütün sorunlar halledildikten sonra diş teli tedavisi uygulaması aşamasına geçilebilir. Hastayla önceden konuşulur, detaylı bilgileri verilir.
Hastanın mümkün mertebe günde en az beş altı kere dişlerinin fırçalayacağını garantisini vermesi gerekiyor. Çünkü diş teli takıldığında normalden daha fazla yemek artığı dişim, dişlerimizin üzerinde kalır ve çürümeye yatkınlık çok daha fazlalaşır, artar. Bunun önüne geçebilmek için de hastaların daha fazla dişlerini fırçalaması, daha fazla özenli olması gerekir. Sonra çeşitli sert yiyecek içeceklerden uzak durması, asitli gıdalardan uzak durması gerekir. Hastalar buna uy- uyarsa eğer biz tedaviye başlarız. Sonra e, teller takıldıktan sonra bizim aylık rutin kontroller dediğimiz kontrollerimiz olur. Her ay işte tel değişimi, farklı bir aparat takılması şeklinde diş teli e, takılıp yavaş yavaş dişler düzelmeye başlar artık. Belli bir nihayetin sonucunda da genelde e, bir bir buçuk yıl kadar sürüyor basit vakalar. Tedavi edildikten sonra da artık tellerin çıkartılma aşaması gelir. Dişler, diş telleri çıkartılınca yalnız bütün işlemin bittiğini düşünüyor hastalar. Aslında öyle bir şey yok. Tel tedavisinin bitmesi diş tellerinin çıkmasıyla olmaz. Çünkü geri dönme ihtimali olan bir tedavidir. Geri dönmesini engellememiz içinse e, mutlaka retainer dediğimiz e, alt dişlerin arka tarafına takılan veya üst dişlerin arka tarafına takılan teller takılabilir ve e, plak dediğimiz şeffaf plak uygulamaları yapılması gerekiyor. Bunu genelde altı ay gece gündüz, altı ay sadece gece şeklinde takmamız gerekiyor ki teller takıldık, e, çıkartıldıktan sonra geri dönüş sağlanmasın diye. Bunların dışında tel tedavisinin yerine artık günümüzde şeffaf plaklarla tedaviler de mevcut. Bunlar da deneniyor. E, Invisalign dediğimiz tedaviler. E, telin estetik dezavantajını ortadan kaldırmak için yapılan tedavilerdir. Bunlar da e, gayet güzel şekilde sonuçlar alınıyor. Genel olarak özetleyecek olursak tel tedavisi bu şekilde bir tedavidir.